Yine sevgili Peygamberimizin torunu Hazreti Hasan Efendimiz, Hazreti Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin, onun oğlu Muhammed Bakır ve Silsile-i Saadet'ten Cafer-i Sadık radıyallahu anhum orada yatıyor. Kardeşlerim, Hazreti Fatıma deyince bir hususu anlatarak siz kardeşlerimize, hacı annelerimize, ablalarımıza faydalı olalım inşallah. Fatıma annemiz sevgili Peygamberimizin gözünün nuru. Sevgili Peygamberimizi çok seven ve Peygamberimizin de en çok sevdiği kızlarındandır. Uhud Savaşı'nda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yara almıştı. Mübarek dişi şehit olmuş, yüzü yaralanmıştı. Fatıma annemiz Allah Resulü'nün kanını görünce bayıldı. Tabi kendine geldi zaman zaman. Rahat duyuyor musunuz? kırk gün olmuş, Hazreti Fatıma annemizin gözünün yaşı durmuyor. Bilhassa kadın hanım kardeşlerimizin dikkatini çekiyorum. Allah Resulü'nün dişi iyileşmiş. Mübarek yüzündeki yara kavuşmuş, sıhhate kavuşmuş. Ama Fatıma annemizin gözünün yaşı kırk gün olmuş, durmuyor. Soruyorlar ya Fatıma, seni ağlatan Allah Resulü'nün yaralanmasıydı. E Allah Resulü sıhhate kavuştu ama sen hala ağlıyorsun. Bu annemizin cevabı şu oluyor, hayat timsali. Ben diyor bayıldığımda acaba bir uzvum, erkeklerin bakması haram olan bir yerim açıldı da erkekler gördü mü diyerek onun için ağlıyorum diyor. Allah Allah. Onun için kızlarınıza tembih edin. Bugün hacının, hocanın, gencin, kocanın kızları gambak gambak geziyorlar. Onları da ikaz edin efendim. Hazreti Fatıma annemiz Radıyallahu anha vasiyet ediyor. Ben ölürsem beni gece yıkayın, gece kefenleyin ve beni gece defnedin diyor. Allah Allah. Benim tabutumu bile yabancı erkekler görmesin diyor. Hayaya bakın efendim. Cennet ehli cennete giderken Allahu Zülcelal bak o hayanın, o saygının mükafatını bak orada annemiz nasıl görüyor, nasıl görecek. Hazreti Fatıma geçerken ey ehli cennet, Hazreti Muhammed Mustafa'nın kızı Hazreti Fatıma geçiyor. Herkes gözünü yere baksın, eğsin. Boynunu yere eğsin, bakmasınlar. İşte hayanın, edebin, saygının mükafatı anneleri. Yine burada sevgili Peygamberimizin üç tane kızı da metfun. Hazreti Zeynep, Hazreti Rukiye, Ümmü Gülsüm. Yani Peygamberimizin dört tane kızı vardı. Dördü de işte bu şanlı, şerefli mekanda Cennet-i Baki'de metfundur. Ayrıca onların hemen solunda, yakınında sevgili Peygamberimizin ezvacı tahiratı. Dokuz tane hanımı da burada yatıyor. Ruhları şad olsun. Şefaatlarından Mevla cümlemizi mahrum etmesin. Yine burada sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğlu Hazreti Ali'nin kardeşi Akil yatıyor. Sevgili Peygamberimizin süt kardeşi yatıyor. İsmini hatırlayamadım. Sevgili Peygamberimizin oğlu İbrahim, yanılmıyorsam iki yaşındaydı. Ruhunu teslim etti. Allah'ın Resulü ağlamıştı. Ya Resulallah, sen bizi teselli ediyorsun. Mevtalara sen de ağlıyor musun? Göz yaşarır, kalp ürperir. Yani yasaklanan bağırarak, çağırarak ağlamak. Ama sessizce şefkatten, merhametten gözyaşı dökmenin mahzurunun olmadığını Efendimiz anlatıyor. Yine bu mübarek Mezarlıkta Cennet-i Baki'de üçüncü halife sevgili Peygamberimizin damadı Osman bin Nureyn, yani iki nur sahibi. Sevgili Peygamberimizin mübarek iki, iki kızıyla evlendiği için Osman bin Nureyn deniliyor. O da yatıyor. Şehit ettiler. Bu Cennet-i Baki'nin en arkasındadır. Mübarek şuraya bile koymadılar. Ama her şeyde bir hikmet var. Allah'ın Resulü hayattayken Mescid-i Nebevi'nin yanında eline bir ok verdi. Ey Osman, at bakalım şu oku veya sapan neyse. Hatırlayamadım, hatırladığım kadarıyla. İşte defnedildiği yere düşüyor. Ey Osman, yere defnedildi. Bunlar tesadüf değil kardeşim. O zaman ya Resulallah senden uzak kalacağım, sen yakından düşüyor. Ayrıca bu mübarek yerde sevgili Peygamberimizin süt annesi Hazreti Halime yatıyor. Hazreti Ali Efendimizin annesi, amcasının Ebu Talib'in hanımı Fatıma binti Esed yatıyor. Sevgili Peygamberimize evlatlarından çok bakardı. Kendi evlatlarından önce bu yetim diye sevgili Peygamberimize alaka gösterirdi. Peygamberimizi doyurmadan kendi çocuklarını yedirmez, içirmezdi. Vefat ettiğinde Allah'ın Resulü bu annemden sonra benim annemdi. Ve mezara indiriyor. Daha mezara, mezar hazırlanıyor. Mübarek kendisi uzanıyor Efendimiz. Bunun da sebebi diyor annemi mezar sıkmasın diye. Evet. Yine burada kardeşlerim Uhud şehitlerinden var. Evet. Sevgili Peygamberimizin halaları burada. Ve sağ tarafında şöyle içeri girdiğin zaman Ehl-i Beyt'i, Hazreti Abbas'ı, Hazreti Fatıma'nın daha gerisinde sahabe-i kiram hep orada medfun. Bak görüyorsunuz hep mezar taşları var. Kabir olduğu o taşlardan belli. Ecdadımız hep oralara ayrı ayrı türbe yapmıştı. Ecdadımızın bu mübarek yerlere saygıları farklı kardeşlerim. bin dokuz yüz yirmi altıda İngilizler bu türbeleri yıktılar.
Allah şerlerinden muhafaza etsin. Ama müminlerin buralara karşı olan sevgisini, muhabbetini yıkamadılar, yıkmayacaklar. Şimdi burayı da selamlayalım. Mübarek. Biraz daha yaklaşalım isterseniz. Hanımları koymuyorlar. Biraz daha yaklaşalım şöyle. Evet. Tamam, kapılardan geç şey yapalım.